Merhaba, ben Giray Ersoy. Bu videomuz drift sporunun doğuşu ile ilgili olacak. Drift, Japonya'da hayat bulmuş motor sporlarından birisidir. İlk başlarda illegal bir tutum sergilese de daha sonraları legal bir spor haline gelmiş ve dünyayı sarmıştır. Drift bir tür otomobil sürüş tekniğidir ve bu teknik Japonya'da dağlık, engebeli ve bol virajlı yollarda sürücüler tarafından keşfedilmiş ve adrenalin dolu bir hal almıştır. Drift motor sporlarında daha çok Japon araçları kullanılır. Bu araçlardan bazıları Toyota, Nissan, Mazda, Honda, Subaru ve Mitsubishi olmak üzere drift için en ideal araçlar olarak sayılabilir. Drift için araçların bir takım özelliklere sahip olması gerekir. Bu özellikler genel anlamda şu şekilde sayılabilir. Jantlar en az 17 inç olmalıdır. Geniş tabanlı ve ince yanaklı lastikler kullanılmalıdır. Arka tekerleklerin kilitlenmesini sağlayan güçlü ve hidrolik el freni olmalıdır. Kilitli diferansiyel kullanılmalıdır. En önemlisi güçlü bir motora sahip olmalıdır. Bu özellikler belli başlı özelliklerdir ve araçların modifiyesine göre değişiklik gösterebilir. Ancak dünyada istisna olarak drift yapabilen 4 çekişli 2 otomobil bulunmaktadır. Bunlar Mitsubishi Lancer Evo serisi ve Subaru Impreza WRX serisidir. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.